Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ücretsiz Wix şablonu özelleştirme derslerimizden birinde resim değiştirme, sosyal medya hesaplarınızı tanıtma ve iletişim formu düzenleme gibi seçenekleri web sitemizde nasıl yapacağımızı göreceğiz. Öncelikle wix nokta com'a girdiğimizde karşımıza sitelerin bölümünü geliyor. En son düzenlediğimiz siteyi buradan bu edit işaretine tıklayarak açabiliriz. Gördüğünüz gibi sağ tab'de Wix Website Editor yani Wix Editörü açıldı. Şimdi sitemiz gelecek ve üzerinde düzenlemeye başlayabileceğiz. Evet, şimdi öncelikle en son e, yaptığımız gibi menü düzenleme ve e, arka plan resmini güncelleme, text e, ve buton ekleme gibi seçenekleri yapmıştık. Şimdi devam edelim. Özellikle About Me kısmına gelince, yani burası aslında hakkımızda kısmı. Buraya kısaca bir özet yazabilirsiniz kendiniz hakkınızda ve aşağıdaki fotoğrafları nasıl değiştireceğimize bakıyoruz. Bakın aslında çok kolay. Ee, sol tıkla tıkladığımda görüntüyü değiştir bölümüne tıklıyorum. İstediğim, değiştirmeyi istediğim resmin üstüne tıklıyorum. Evet ve şimdi buraya medya yükleyin diyor ya da Wix medya dosyalarını keşfedin diyor. Bakın Wix medya dosyaları dediği bunlar ücretsiz. Siz bunlar e, ücretsiz olarak kullanabilirsiniz web sitenizde demek. Mesela e, buradan tabii bu bir blog sitesi olduğu için mesela böyle bir şey seçebiliriz ya da daha farklı bir şey seçebiliriz. Mutlu genç adamı seçelim. Görüntüyü seçip koyduk. Ve bir ayakkabı görüntüsü, yine aynı şekilde görüntüyü değiştir deyip Shutterstock. Bu sefer Shutterstock'tan keşfedebiliriz. Shutterstock içindeki görsellerin ücretli olduğu bir bölümdür. Burada kullanmak istediğiniz e, fotoğraflar için belli bir miktar para ödersiniz. Örneğin bu e, masa üstü e, görüntüsü için dokuz T L gözüküyor e, gibi. Buradan da yine kullanabiliriz. Ama buradan kullanmak için dediğimiz gibi belli bir e, ücret ödememiz gerekiyor fotoğraflar için. Veya siz yükleme yapabilirsiniz. Burada site dosyaları medya yükle kısmına geldiğinizde örneğin ben Facebook hesabımdan yükleme yapacaksam Facebook'a basarım. Buradan Facebook'a bağlarım ya da Instagram'a basarım ve Instagram'a bağlarım. Şimdi gördüğünüz gibi Instagram adresime bağlıyorum ve buradaki benim fotoğraflarımdan mesela bunu seçimi yükle diyorum.
Ve şimdi bu görüntüyü seçip buraya ekliyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi fotoğraf tam oturmadı. O zaman bu fotoğrafı düzenlemem gerek. O zaman ayarlar diyorum. Aşağıya doğru ineyim. Ve burada About Fill dediğimde ne yapıyor? Hayır, bu sadece şey, görüntüyü orijinal oranları sıfırla diyorum ve biraz da küçültüyorum. İsterseniz tabii ki büyük de kullanabilirsiniz. Daha sonra bunu kapatıyorum. Gördüğünüz gibi görüntümüzü bu şekilde aldık. Görüntü yükleme genelde bu şekilde oluyor. Tabii bunlara siz e, açılış sırasındaki bir e, şey de verebilirsiniz. Animasyon da verebilirsiniz. Mesela bunlar şu anda bu şekilde açılıyormuş web site geldiğinde. Bakalım, ön izleyelim. Gördünüz mü, böyle açılıyor. Şimdi editöre geri döndüm. Tekrar tıklıyorum ve diyorum ki bu fotoğraf şöyle gelsin. Kapatıyorum. Bakın gördüğünüz gibi animasyon kısmına tıkladım ve hangisini seçeceğime karar verdim. Üstüne tıklamadan üstüne geldiğinizde zaten efektleri görüyorsunuz. Ben buna tıkladım. Büyüyerek geliyor fotoğraf. Ön izliyorum. Burada ön izleme butonundan ön izlediğimde o fotoğrafın öne çarptığını görüyorum. Ve editöre geri dönüyorum şu anda. Şimdi e, sizlerle sosyal medya hesaplarını bir tanıtmayı öğrenelim. Gördüğünüz gibi her sitenin, yani genelde e, sağ üst kısımda sosyal ağ çubuğu bulunur. Buraya tıklıyorum ve sosyal ağ bağlantılarını ekleyin diyorum. E, burada zaten tanımlı olan, e, en çok yaygın olan sosyal ağların ikonları var. E, isterseniz bu simgeleri, bakın simgeyi değiştir deyip buradan işte e, sosyal simgeler diyor zaten. Mesela Facebook'ta gerçekten Facebook ikonunun bu şekilde görmesini istiyor olabilirsiniz. Ya da Instagram için simgeyi değiştirip yine e, Instagram'ın kendi renginde olan, ah pardon, Instagram'daydık değil mi? Kendi renginde olan e, görselini kullanmak istiyor olabilirsiniz. Aa, yok, Twitter'daymışız, pardon. Geri alıyorum. Simgeyi değiştir diyorum. Evet, demin doğru seçiyormuşum. Hı. Evet, Twitter simgesini ya da gördüğünüz gibi aslında bunların amacı e, siz sitenizi hangi tonlarda kullandıysanız belki renksiz bu logoları kullanmak isteyebilirsiniz diye aşağıda bakın aynı çeşit mesela beyaz e, altyapıdaki logolar var. Biraz daha ilerlerseniz siyah olanları göreceksiniz. E, sitenizin içeriğine, görselin rengine, tonuna vesaire göre gri, e, bu logoların her türlü farklı rengini seçip sitenizde kullanabiliyorsunuz. Şimdi kapatıyorum. E, alt başlık diyor. Mesela ben genelde şöyle yapıyorum. E, şu an Instagram bölümündeyiz. E, Selin Bulum.
On Instagram diyorum. Yani Instagram'da ve buraya tıkladığımda buradaki sosyal ağ bağlantısı Wix yerine büyük ihtimalle kullanıcı adınız neyse onu yazarsanız, bakın şimdi bunu kopyalayıp yeni bir tab'de size göstereceğim. Bu tıka bu bağlantıyı koymuş olursunuz. Gördüğünüz gibi en son slash'tan sonra kullanıcı adınızı girdiğinizde aslında yeni bir pencerede hesabınızı tanımlamış oluyorsunuz. Bunu hepsi için yapmanız gerek. Örneğin Twitter'dasınız. Ee, buraya ben yine genelde hepsi aynı şekilde gözüksün diye aynı şekilde yazıyorum başlıkları ve buraya yine son slash'tan sonra Wix'i silip kendi kullanıcı adımı yazıyorum. Tabii ki bu simgeler çalışıyor mu diye birazdan test edeceğiz. Bunu da yapayım. Ondan sonra test edelim. Diğerlerini size bırakıyorum. facebook nokta com dedik. Son slash'tan sonra kendi kullanıcı adımı yazıyorum ve tamam diyorum. Buraya da tamam dediğimde şu an gördüğünüz gibi yaptığımız değişiklikler buraya geldi. Bunların ön izlemesini yapıp test etmemiz gerek. Ön izle diyorum ve daha sonra Facebook'a tıklıyorum. Bakın ikon doğru çalışıyor mu? Evet, bu benim sayfam. İkon doğru çalıştı. Bunu kapatıyorum. İkinci öğeyi test ediyorum. Twitter'a bakıyorum. Twitter doğru çalışıyor mu? Evet, doğru çalışıyor. Zaten Instagram'a demin biraz önce bakmıştık ama tekrar basalım. Evet, bu da doğru çalışıyor. O zaman şu an sosyal medya kısmında e, bayağı iyi şeyler yaptık. Buraya bunları yükledik. E, Pinterest ve YouTube kanallarını da koymuş. Diyelim ki siz de benim gibi bunları çok aktif kullanmıyorsunuz. Bunları bu şekilde görüntüyü sil diyerek bu çubuktan kaldırabilirsiniz. Hadi yapmışken bunu da renkli yapalım. Güzel gözüksün. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bu biraz bizim web site e, çizgilerimizin ortasında kaldı sanki. Üstüne tıklayıp sol klikle bunu sürüklediğimde bakın bu çizgiler bana doğru yerde olduğunu, aslında olması gereken şekilde gözükeceğini gösteriyor. Ve bıraktım. Yani sürükle bırak şeklinde biliyorsunuz. E, bunları çekip bırakabiliyoruz. İsterseniz buraya da koyabilirsiniz, buraya da koyabilirsiniz. Ama bence gördüğünüz gibi bakın tüm hepsine uyumlu bir yerde bunu bırakıyorum. Sağ alt tarafta durması için. Tekrar ön izle dediğimde nasıl geldiğini gördüm. Evet, bu uygundur diyorum. İsterseniz sosyal medya e, bağlantılarınızda bir animasyon ekleyip farklı bir şekilde zıplayarak getirebilirsiniz ekrana. Kapatabilirsiniz üstüne bastıktan sonra ön izle dediğinizde bakın bu şekilde de gelebilir. Editöre geri dönüyorum. Evet, şimdi bir de e, iletişim formuna bakalım. İletişim formu en altta bulunur.
Evet, Contact Me yani iletişim. Bakın burada bir iletişim formu var. Bu alanları yönetebiliriz. Bu e, genelde spesifik olarak işte isim, mail, konu ve mesaj bölümü duruyor. Alanları yönet dediğimde mesela diyelim sizin siteniz Türkçe. Name kısmına gelip de bakın sağda editleme var. Rename yani tekrar isimlendir. Buraya ben isim yazıp done bunu yap diyorum. E-mail, e-mail. Subject kısmına gelip tekrar rename konu olsun. Burada konu yazsın. Ve mesaj kısmına da İngilizce değil Türkçe mesajınız yazsın diyorum. Yeni bir alan eklemek isterseniz buraya tıklayabilirsiniz. Örneğin telefon numarasını da yazsın kullanıcımız diyorsanız buraya telefon şeklinde ekleyebiliyorsunuz. Şimdi ayarlar kısmında e, buradaki mesaj, yani kullanıcıların girip size mesaj attığı, burayı doldurduğu alan sizin hangi mailinize gelsin istiyorsanız buraya mailinizi ve ikinci bir mail de yazabilirsiniz. Bu düğmede send değil gönder yazsın isteyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi değişti. Ve bu şekilde aslında bir mesaj işte gönderdiğinizde mes- mesaj gönderilince ne çıksın? Bence burası mesajınız gönderildi çıksın. Buraya da eğer ki gerekli bilgi unutulursa lütfen tüm alanları eksiksiz doldurunuz yazalım. Bu formun adı ne? Yani mail size gelecek yukarı, işte bu formu kim doldurursa bu mail adresinize bu form gelecek ve hangi başlıkta gelsin aslında bu. Buraya da Blogger website contact form ya da hepsini Türkçe yazdık öyle diyelim. Blogger e, iletişim formu diyelim. Bu da böyle kalsın. Enter'ladım ve buradan çıkıyorum. Ön izleme yapıyorum. Ön izlemede bakalım doğru çalışacak mı? Ee, farklı bir mailimi gireyim. Konu deneme. Telefonumu şimdi tabi buraya şey yapmayayım. Bakalım çalışacak mı? Formu test edelim. Gönder diyelim. Bakalım gönderecek mi? Evet, göndermedi. Peki telefonu yazalım. Bir dakika ya da şöyle yapıyorum. Tekrar deneyince editöre geri dön diyorum. Buradan telefon field'ını kaldırırsam eğer alanları yönetten telefon kısmını, bakın bunu gerekli olan olarak işaretlen, yo işaretlenmemiş. Aslında telefon e, kısmı şu anda gerekli alan olarak işaretlenmemiş. Bakın yıldız içerenler, isim şurada, mail gördüğünüz gibi. Peki bunu niye acaba siteyi yayınlamadığımız için mi göndermiyor diye tekrar bir bakacağım ama olabilir.
Diğerleri olmasa da oluyor. Gönder dediğimde evet, provider valid demiş. Pekala. Tekrar şuraya da deneme yazıyorum. Gönder dediğimde tamam. Şu anda doğru çalışıyor. Demek ki evet, kaydetmemişiz. Bakın otomatik kaydedildi biraz önce. Ee, ben de şu an yaparken bunu e, fark ettim kaydetmediğimi. Tabii ki kaydetmediyseniz değişiklikleriniz içeride kaydolmadığından dolayı form düzgün çalışmayacaktır. Şu anda otomatik belli sürelerle zaten kaydediyor. Ee, şu anda kaydetti ama henüz yayınlamadık sitemizi. Ee, şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde e, tekrar özelleştirme bölümlerine devam edeceğiz. Çok teşekkürler.